Arkadaşlar ben Mert, yanımda güzel kardeşim Ebru var, Ebru. Bir de ben varım. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Ne oyunu diyorsanız Ebru'nun yanında Robber Bob hırsız oyunu oynayacağız. İlk önce kardeşim, sonra ben. Ve arkadaşlar kanalım 15 abone. Bu videoya da abone olup like atarsınız. 20'ye giderse abone, 20 abone ve 20 like giderse bir tane daha video çekeceğiz ve Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlarımla çekeceğiz. Neyse hemen başlayalım.
Ben.
Dur. Bir saniye. İlk önce kardeşim, hazır mısınız? Şuraya tıklayalım. Şu an arkadaşlar biz buradayız.
Abi.
Hepsini bitireceğiz bu videoda.
Şimdi bir şey.
Şuraya tıkla. Arkadaşlar şimdi kardeşim oynamaya başladı. Kardeşim oynuyor.
Ha.
Şuradaki paralar Ebru. Ebru odası kilitli, aşağıdaki anahtar.
Hı.
Sessizce. Sessizce.
Dur bir şey bakayım.
Tamam, bir şey bak. Bir şey alacağım ama Ebru, biz kıyafetler alacağız.
Abi ben kıyafet alacağım. Şu.
Şu an alınmıyoruz maalesef Ebru.
Yok.
Neyse hemen oynamaya başla yeniden. Dikkat et. Şöyle yapayım. Şuraya tıkla, tamam. Aferin. Şuradaki çekmecedeki anahtarı al şimdi. Yavaş.
Eyvah.
Eyvah. Orada kal, orada kal. Şuraya tıklamayı. Tamam. Çabuk ol.
Bir.
Çabuk çabuk. Polis geldi. Oraya saklan, oraya saklan. Polis amcayı çağırdı.
<laughs>
Şuraya tıklayalım, birazcık ileri olsun. Tamam, polis amca komple gitti. Bir dahakine daha dikkatli ol Ebru.
Abi.
Koş koş. Tamam şimdi anahtarları. Tamam, kapısı orada.
Ama abi yapamazsın.
Koşarsan olur. Oradakine, şu alttaki çekmeceyi, tamam. Evet, bir bakalım. O Ebru pek bir şey aramadı. Neyse sıra bende. Şimdi burada arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Reklam oldu maalesef.
<laughs>
Kapattım bunu. Şu çarpıya bas. Özür dilerim arkadaşlar, reklam oldu. Ne yapacağım? Şuradaki kapıyı aç.
Giremezsin ha.
Şu birazcık ileriye sarın. Ne haber lan? Salak. Eyvah. Oh be, kaçtım kaçtım kaçtım.
Beş.